Herkese merhabalar. Bugün sizlere adet dönemi ile ilgili beslenme önerilerinde bulunmak istiyorum. Adet döneminde beslenme, adet döneminizi nasıl geçireceğinizle ilgili en önemli kısımlardan birini oluşturmaktadır. Özellikle adet sancısı probleminiz varsa ya da adet öncesi dönemde premenstrüel sendrom dediğimiz dönemi çok şiddetli yaşıyorsanız mutlaka bu beslenme önerilerine dikkat etmelisiniz. Bunların başında su tüketimi gelmektedir. Günlük mutlaka en az iki buçuk litrelik bir su tüketiminiz olmalıdır. Ancak su tüketimi ile ilgili en fazla yaptığımız hataların başında su tüketiminin günün sadece belli bir aralığına yığılması gelmektedir. O yüzden su tüketiminizi gün içine yaymanız ve özellikle sabah kalktığınızda güne büyük bir bardak suyla başlamanız hem adet sağlığınız hem de genel sağlığınız için oldukça önemlidir. Su tüketiminin dışında suya benzer gıdalar asla su tüketilecek olan iki buçuk litrenin içine girmemektedir. Eğer siz çay kahve tüketiminiz çok fazlaysa çay kahve içtiğiniz kadar suyu da mutlaka tüketiminiz içine eklemelisiniz. Ancak bunun dışında normalde bir bardak çay ya da bir bardak kahveyi genel olarak geçmemeli. Adetten hemen önceki dönemde bunların tüketimini minimuma indirmelisiniz. Özellikle adetin ilk üç gününde çay kahve tüketiminin minimumum mümkünse hiç olmaması en ideal dönemdir. Bu dönemde daha çok bitki çaylarına yönelmek ya da günümüzde olduğu gibi yaz aylarında bunların soğuk formlarına geçmek ki hibiskus çayı, çeşitli ıhlamurun soğuk formlarının kullanılması çok faydalı olduğunu biliyoruz. Bunları tüketebilirsiniz. Bunun dışında adet sağlığına da hem adet sancısının üzerine hem ruhsal sağlık üzerine etkisi kanıtlanmış olan et tüketimidir. Et tüketiminiz ne kadar az olursa hem ağrı maddelerinin salınımı az olduğu için adet sancınız daha az olacaktır. Hem de ruhsal durumumuza etkisi göz önüne alındığında P M S sendromlarınızın yani ruh halinizdeki değişikliklerin çok daha ılımlı bir şekilde olduğunu görebilirsiniz. O yüzden özellikle kırmızı et tüketiminin haftada iki ya da üçü geçmemesi, tavuk tüketiminin içerdiği hormonlardan dolayı minimumda tutulmasının, daha çok hindi ve mevsiminde balıklarla birlikte balık tüketiminde mümkünse dip balığı olmayan yani ağır metal tüke-, miktarı daha az olan balıkların tüketilmesinin çok daha kıymetli olduğunu biliyoruz. Özellikle mümkünse adet olmadan önceki bir haftayla adet olduğunuz dönemde sebze ağırlıklı beslenmeniz çok kıymetlidir. Hepimizin bildiği gibi aslında her hekimin hastasına önerdiği gibi Akdeniz tipi diyetin çok kıymetli olduğunu biliyoruz. Özellikle o rengarenk gökkuşağı sofraların kurulması sizin sağlığınız için çok kıymetlidir. Ancak bu sofrayı hazırlarken siz onları gerekli arındırma işlemlerinden geçirmezseniz ki bunların başında ağır metaller ve pestisitler ve çeşitli kimyasallar gelmektedir. Uygun şekillerde yıkandıktan sonra tüketilmesinin çok kıymetli olduğunu biliyoruz. Porsiyonlarınız mümkünse çok büyük değil, daha çok küçük ve günde iki ya da üç öğün olacak şekilde devam etmesinin çok kıymetli olduğu bilinmektedir.
Alkol tüketiminin yine bu dönemde en aza indirilmesi, rahatlatıcı olduğu düşünülmekle birlikte aslında duygu durumunuzu daha çok bozduğu bilinmektedir. Bunun dışında eğer ağrı problemleriniz varsa baharatlı gıdaları, baharatlardan önce özellikle zencefil, zerdeçal, karanfil gibi besin öğelerini daha yoğun kullanmanın çok daha kıymetli olduğunu biliyoruz. Ve yine benzer şekilde adet sağlığınızı her açıdan kıymetli geçirmek için hormon sağlığınız, psikolojik sağlığınız ve bağırsak sağlığınız için de sağlıklı yağların çok önemli olduğunu biliyoruz. O yüzden bunların başında kokobiyotik dediğimiz kokos, yani Hindistan cevizi yağının, avokado yağının, hodan bitkisinin yağının çok kıymetli olduğunu biliyoruz. Bunları adetinizin farklı dönemlerinde soğuk sıkım versiyonlarıyla tüketebilir. Bunların kendi bitkilerini de yiyebilirsiniz. Adet döngünüzde, yani sıvı tüketiminizi arttırdığınızda, çay, kahve ve çikolata ve benzeri maddeleri azalttığınızda, yine benzer şekilde sebze ağırlıklı beslenip özellikle baharatlardan bol ve zengin bir şekilde beslenip et tüketiminizi azalttığınızda ve bunlardan belki de en önemlisinin aslında hayvansal gıdalarda süt tüketiminin azalmasının çok kıymetli olduğunu biliyoruz. Çünkü adet sağlığında bu dönemde hem aşırı şişkinliklere yol almak, açmakta, hem yemeklerden sonra o yaşadığımız şişkinliklerin çoğunun aslında sütte bulunan madde kaynaklı olduğunu biliyoruz. Yine benzer şekilde süt ağrıya sebep olmakla birlikte psikojenik etkileri olduğu, da, olduğu için ciddi anlamda adet sağlığımızın kalitesini bozmaktadır. O yüzden süt ve süt ürünlerinin, kısaca hayvansal gıdaların tamamından uzaklaşmanın çok kıymetli olduğunu biliyoruz. Belki de beslenme ile ilgili en fazla yaptığımız hataların başında da gluten tüketimi gelmektedir. Glutene genel olarak hassas bir millet olduğumuzu biliyoruz ve gluten tüketiminin bu dönemde çok fazla ödeme, şişkinlikle birlikte ruhsal değişimlere de yol açtığını biliyoruz. Ancak özellikle glutensiz bir diyet yapıyorsanız bunda üç ayı geçmemelisiniz. üç aydan uzun süreli glutensiz bir diyet yapıyorsanız bu hormon sağlığınız için olumsuz etkileri olacağından günde bir kez, yani tek bir öğününüzde gluten tüketiminin sizin için çok daha uygun olacağı bilinmektedir. O yüzden <clears throat> mümkünse sabah kahvaltılarınızı yumurta, yeşillik ve zeytin olacak şekilde düzenleyip öğlen ya da akşam öğününüzde uygun bir protein kaynağıyla yanında herhangi bir gluten kaynağını az olacak şekilde, bu bir kara buğday ekmeği de olabilir, diyetinize uygun bir şekilde olan çok küçük bir pizza parçası ya da makarna pilav gibi bir öğeyi ekleyerek tüketebilirsiniz. Bu kadar az bir miktarda tüketilen glutenin vücudumuza uzun vadede ihtiyacı olduğunu bildiğimiz için tamamen sıfırlayarak uzun dönemde tüketilmesinin doğru olmadığını bildirmek isterim.